Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Aqua Park What, Aqua Water Park oynayacağız. Sesini kısıyorum. Play diyorum. Başlıyorum. Maya yerinden başlıyorum arkadaşlar. Şu anda gidiyorum. Mayomu seçeceğim. Herkes maya seçmiyor. Sonra şuraya gideceğiz. Ee, webten bakacağım. Hmm. Mayolar daha açılmadı ama ben her zaman ve her zaman şunların ikisinden birini seçeceğim. Ezberledim çünkü onları. Şimdi buradan buna uygun mu? Seçeceğim arkadaşlar. Hayır, diyorum. Şuraya. Web'te gözüküyor mu? Web'te orası gözüküyor mu? Gözükmüyor mu? Ay gözüküyor mu? Arkadaşlar şu en köşede gördünüz mü? Web'te gözüküyormuş ama ben web'ten bulmadım şu anda. Ben bunun yerini ezberlediğim için. Ve arkadaşlar burası deniz bu arada. Bayağı derin. Bakın şöyle dibe gidelim en dibe. Balıklar yok ama denizin üstüne böyle şey açmışlar. Hop, halkanın ortasında mı değiliz? Yok, onun şey. Onun şeyi. Evet. Ben buna çıkmak istediğim için arkadaşlar. Şimdi um, çığırıyor arkadaş, yani kuzenim, kardeşim. Şimdi ben onu istiyorum. Şimdi gideceğim, buradan tırmanacağım ve ona bineceğim arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim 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 arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şurada da gondol var. Birazdan ona bineceğim. Ama buna nasıl biniliyor ki? Bilmiyorum arkadaşlar nasıl binildiğini. Şu anda buna binmiyorum. Nasıl biniliyor ya buna gerçekten? Tam bunlara mı tırmanacağız? Yok. Böyle.
Tırmandım arkadaşlar. Kayıyorum. Arkadaşlar boğulacağım. Hı, tamam çıktım. Şimdi şuna, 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 bunu binmek için geliyoruz. Aa düştüm. Mert! Evet şu anda yere vurup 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 kaçıyor ve gülüyor. Bunun komik olduğunu zannediyor. Evet arkadaşlar öyle çok yapan tek ben varım. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gidiyorum. Evet şu anda şuradaki pembeye binmek istiyorum. Bu sefer de hemen şöyle gidelim. E, pembe de aynı yerdeymiş arkadaşlar ama pembe burada ikinci katta. İşte pembe burada. Buradan gidiliyor oraya sanırım. Evet. Aa yürümüyorum arkadaşlar ben. Kendisi yürüyor. Bu koşu kartır asarım. Evet bitti. Hmm. Şimdi gidelim. Arkadaşlar o kim bu? Diye biri. Arkadaşlar şimdi şu yuvarlağın içine girmeye çalışacağım. Şöyle en derinlere gitmem lazım ve buradan hop.
Evet, tuzlu suya girdik. Şimdi şekerli suyumuza girelim. <laughs> Tuzlu suya gittik. Tabii ki ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Duş alıyoruz. Sonra yemek yiyoruz. Ve kaydıraklara gidiyoruz. Ne? Evet, duşa geldik. Aa, burada bir şey var. Hmm, çok ilginç. Bakın arkadaşlar şurada. Şurada. Evet. Biz bence biraz da biz şu an şu an bakıyorum. Buradayım. Evet, evet, evet. Burada su akıyor. Hemen biz nereden kayalım arkadaşlar? Bakalım en yakın. Ya gidelim işte bir yerlere şuradan. Heh. Buradan gitmeyelim, buradan gidelim. Böyle biraz burnumu çekebilirim. Birazcık hastayım arkadaşlar. Üzgünüm yani. Edepsizlik olabilir ama çok üzgünüm. Hastayım biraz. O yüzden videosuz da olmaz. Merak eder benim arkadaşlarım beni. Ve video çekiyorum. Burası da küçük havuz arkadaşlar. Böyle yüzmüyorsun burada, yürüyorsun arkadaşlar. Çok güzel. Orası alışma havuzu sanırım. Bilmiyorum işte. Havuza giden bir kaydıraktan kayacağım ben. Havuza giden kaydırak buralarda var işte. Ama düştüm arkadaşlar. Evet. Kardeşim beni kızdırdığını zannediyor şu an yere vurarak. Ama ben hiç kızmıyorum. Alt komşumuz kızıyor. <laughs> Ee, ben bir yukarı daha çıkacağım. Yukarılarda da kaydıraklar var. Ya da ilk şundan kayalım mı? Yok, en son değil. Videonun bir yerlerinde kayacağım. Onu görmek isterseniz videoyu tamamını izleyip like atın. Onu diğer bölümde kayacağım. Ondan diğer bölümde kayacağım. Videonun devamı isterseniz yorumlara is, ismi ismimi yazın. Yok, abone olun ve like atın. Tam em, tam elli bin like olursam yok. Tam elli bin like yok.
Arkadaşlar tam seksen bin like olursam bu videonun devamı gelecek. Şimdi gidelim. Şu kırm ben Galatasaray kaydırağından kayacağım arkadaşlar ama ben Galatasaraylı değilim. Sakın yanlış anlamayın. Fenerbahçeliler yorumlara gelsin. Fenerbahçeliler yorumlarda buluşalım. Zıplayarak gidiyorum çünkü daha hızlı, güzel oluyor. Daha hızlı oluyor. Bakın şu kıza yetişiyorum şu an. Kız koşuyor ama. Kız hileli arkadaşlar. Merdivenden koşarak çıkarsak daha iyi olur. Evet, çıkıyorum çıkıyorum. Çıkıyorum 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 ve Galatasaray kaydırağına gidiyorum. Koş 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 koşalım arkadaşlar. Diğer bölüm, diğer kaydıraklardan like atın, yorumlara istiyoruz yazın ve abone olun. Hemen çıkalım. Galatasaray'dan kayalım şimdi. Anam oğlum git be. Allah'ım yarabbim gidin be.
Babacığım, sen neden tek başınasın burada?
Mert sürekli açayım.